فالوقفة الأولى: يسن صيام في شهر شعبان، بل يسن الإكثار منه، وذلك لما جاء عن عائشة
Şaban ayında oruç tutmak sünnettir, çoğaltmak da sünnettir. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet olunan hadise de şöyledir: Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan hariç hiçbir ay orucunu tamamladığını görmedim.
ما رأيت رسول الله صلى الله استكمل صيام شهر إلا رمضان
Ve Şaban ayından daha fazla oruç tuttuğunu görmedim.
صياما منه في شعبان،
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının hepsini oruçlu geçirmedi, ancak çoğunu oruç tutardı.
ولم يستكمل رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام شعبان، وإنما كان يصوم أكثره.
Ayşe'den radıyallahu anha rivayet edildiğine göre şöyle demiştir: Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan hariç bir ayın tamamını oruçlu geçirdiğini görmedim.
ويشهد لذلك ما جاء عن عائشة رضي الله عنها صام شهرا كله غير رمضان.
Başka bir rivayette Allah Resulü'nün bir gecede Kur'an'ın tamamını okuduğunu ve Ramazan ayı dışında Şaban ayının tamamını oruç tuttuğunu bilmiyorum.
وفي رواية أخرى: نبي الله عليه الصلاة والسلام قرأ القرآن كله في ليلة، ولا صام شهر شعبان كاملا غير شهر رمضان.